Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili oldukları magazin basınında iddia edilen ancak muhabirlerin bir türlü birlikte görüntü almadığı Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in aşkını Beril Pozam kanıtladı. Her fırsatta Seyfer hayranlarından biri olduğunu dile getiren Pozam, ikilinin sevgili olduklarını saklamasına dayanamadı ve teknede el ele tutuştukları anların fotoğrafını paylaştı. İşte o görüntüleri kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Bu çiftle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.